Selamlar bilardo sevenler. Evet, yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Kulüp alımlarını çok merak ediyordunuz. Sonunda kulüp alımlarına yavaş yavaş başlıyoruz ve kim olduğumuzu hatırlıyoruz arkadaşlar. Şuradan kulübümüze bir tıklayalım. Kulübümüze tıklamadan önce arkadaşlar size duyuru bir yapayım. Kulübe katılmak isteyenler, bizlere destek vermeyen kişiler başlıkta sabitlemiş olduğum yani kanal linkine tıklayarak hem videoda hem de yorumlar kısmına Doğan abim kanalına da abone olmanızı rica ediyoruz. Bizler seven kişiler de, kulübe katılmak isteyen kişiler de yorumlara kalp bırakarak abone oldum yazabilirler. Abone olan kişiler de abone oldum yazsınlar. Ayrıca başlığa para hilesiz diye başlık koyacağız. Çünkü YouTube'da para hilesi çok araştırılıyor. Yani para hilesinden denilen chat, met, dokuz falan bir şeyler, uygulamalar falan yapmaya çalışıyorsunuz. Hesaplarınız banyo. Arkadaşlar para hilesi denen oyunda bir şey yoktur. Bilginiz olsun. Şimdi kulübümüzde yüz on iki buçuk milyon ödülümüz var. Bitmesine beş gün var. Bu videoyu çektiğim gün atacağım. Gece de sabah da fark etmiyor. Bu videoyu çektiğim gün atacağım. Sizler bize destek olarak kanallarımıza destek olarak, YouTube sayfalarımıza destek olarak, bizler Instagram sayfamızdan takip ederek sizler de kulübümüze katılabilirsiniz. Arkadaşlar her canlı yayın yapıyorum. Bildirim zil sesini açın. Yeni görenler kanalın bildirim zil sesini açsınlar. Canlı yayından gelen kişileri alıyoruz. Şu an kaç kişiyiz? Abi yabancılar saymazsak on üç kişiyiz. Ya yabancılar falan atacağız. Yeni gelenler var. Aşağı yukarı şu an kendi grubumuzdan da var beş altı kişi. Aşağı yukarı yirmi otuz kişiyi falan bu hafta ödüllerini alırız ve çift para kazandırırız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğimiz gibi destek çıkmayı unutmayınız. Hadi birkaç elde oyun oynayalım. Sohbet ederek oyun oynayalım. Rakibi biraz inceleyek. Geç kaldık. Biraz şu eller kameraya değmese iyi olacak da kamerayı kapatmak zorunda kalacağız el bize gelirse. Neyse ilk baş oynamayalım ya. Bir adam oynasın, o adamı bir inceleyelim. Şu kamerayı şuraya bir bırakalım. Adam biraz bir oynasın. Oğlum adam da oynamak istemiyor lan. Adam sana veryansın ettireyim. Biz de rastgele bir tane vuruş yaptık. Adam çok iyi ya. Tıktımın kavadı. Tövbe tövbe. Adam da bizden uyandı. Biz beyazı dere atıyoruz ya. O da yavaşça dağıtıyor. Belki siyah falan atar diye. Bu da bir taktik arkadaşlar. Sizlere oyunda küçük bir tüyolar verelim. Arkadaşlar leveliniz küçükse, paranız varsa, paranızı güzel değerlendirebilmeniz için Miami, Miami yani dokuz topa alışmanız gerekiyor. dokuz topa alışırsanız yani paranızı arttırabilirsiniz. Berlin'de hileciler çok çıkacak. Küçük leveller aynı bildiğimiz it var ya, aynı it gibi oynuyorlar. Yani paranızı alırlar. Yani küçük levellerde de Venedik denemeyin. Hile kullanmaya falan kalkışmayın. Yani her an hepsi olabilir. Neyse ben şu kamerayı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Başlıyoruz, iyi seyirler. Abi adam öyle bir şey yaptı ki şu siyahı oradan alalım mı, ne dersiniz ya? Ya da dur, kaybetmeyi oynayalım. Dur bakalım, aklımıza birkaç tane bir şeyler geldi. Bakalım birkaç tanesinden başarılı olabilecek miyiz? Onu atarsak sıkıntı, biliyor musun? Şu topu at- atarsak iyi olabilir. Tam istediğimiz gibi olmadı ama olsun. Yine de idare ederiz. Oğlum girmeseydin oldu lan şu an. İyi bir şeyler olabilirdi. Aslında beyaz topu aşağıda tutmak gerekiyor, biliyor musun? Şu an beyaz topumuz sıkıntıda arkadaşlar. Siyah top sıkıntıda. Siyah topu nereye atabiliriz? Şöyle bir hedefleme yapalım. Şurayı bir seçelim. Ya amaç buraya çarptırmak. Buradan çarptırarak atılabilecek bir top mu? Bakalım. Anasını satayım. Bir, bir işlem yaptık da işlem başarısız oldu ya. Lanet olsun. Para çok anladı. Neyse, o oynayana kadar kulübümüzü gösterelim. Küçük bir deyim yapalım. Zaten beş defa ardı ardına milleti gemirmişiz. Bu elde de gemirelim. Sıkıntı olmaz. Abi dediğimiz gibi bak. Kulüpler bu şekilde. Artık kulüplere yavaş yavaş geçiyoruz. Kim olduğumuzu hatırlıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Bir ticarete falan başladık da YouTube'a biraz yani şey yaptık. İhmal geldik. O ihmalleri de kaldıracağız. Yani hem onu hem de bunu, ikisini bir arada yürütürüz ya. Canlı yayınlara da zaten sürekli aktifiz. Sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Ha, çip falan almak isterseniz de çip yükleme de yapıyoruz. Dolar yükleme de yapıyoruz. Bilginiz bulunsun. Adam, adam bizi veryansın ittirdi la şu an. Peki şimdi beyaz gireydi iyi olurdu. Haydi rakip. Bir tane el için bir sabahtan belli bekliyor. Bari şu an yenildik zaten de biraz işte biraz da yenilelim. Şu an bir el için sabahtan belli bekliyoruz. Umut fakirin ekmeği. Belki el verir, belki kazanırız. Hiç belli olmaz arkadaşlar bu işler. Ama şu an görüyoruz ki umut mumut yok. Fakir makirlik diz boyu. Adam bize veryansın ettirdi. Verdi kuskuyu. İyisin iyi, çok iyisin.
Neyse, bir videonun sonuna geldik. Güzel bir bilgilendirme yapayım dedim. Tekrardan aranıza yavaş yavaş dönüyoruz. Sizler de bize destek olabilmeniz için. Yani arkadaşlar yapmanız gerekenler sadece kanalımıza abone olup canlı yayınlara kaçırmamanız, kaçırmamanız gerekiyor. Adam vallahi ferditti, ferditti adam vallahi ferditti, haşattı vallahi. Neyse, kaderde yenilmek de varmış. Zaten yüzde doksan hep yeniliyoruz. Para çok anladı. Neyse, görüşmek üzere. Lan oğlum garip gibi iki milyon geri iade verdin lan. Yok, yazıklar olsun sana. iki milyon dediğin nedir ki? Ben vereyim, bana para verme.